Gel, gelin de dezenfekte yapalım, ondan sonra müdahale edelim. Olur mu?
Ha, Meteköy'üne gelin, ben Meteköy'üne gittim.
Lastik patlamış.
Televizyon seyrediyordum. Bir patlama oldu. İlk önce patlama oldu. Daha sonra elektrikler kesildi.
Ekipler geldi peki, ne oldu burada?
Ben e, polisi aradım. Daha sonradan SEDAŞ'a yönlendirdiler. E, orası tabii çağrı merkezi. Adres sordu. Bir işte hak şikayetinizi ile ilgileneceğiz falan dediler. Kapan.
Kablo, kablo kopmuş herhalde.
Aynen öyleymiş. Geldik gördük cümlemize.
Geçmiş olsun.
Bir, iki, üç, dört, beş direk var okulun oraya. Okul da yok da orada artık.
Ucu orada kalıyor.
Aynen. O diğer uçta öbür tarafta galiba muhtemelen.
Bak buradan Çakır ablalara gidiyor herhalde.
Abi kopan burası.
Sadece.
Aynen.
Bunları
Arkadaşlar bu kablonun kopuk olduğu yeri bir boşaltalım her ihtimale karşı. Ali, bizim arabayı şuraya alıver, bunu vatandaş geçsin. Şuraya alıver arabayı.